Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim ama dere- dereceyi...
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdi bana?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Ulan tav- nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanına diyorsun ya.
Şey, orta pişmiş pişirmek istedim.
Yanına koymuş olduğun sosu nasıl yapmak istedin? Ekşi, acı. Biraz mayhoş geldi bana.
Ee, tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Ee, mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Nasıl bir tat?
Ne demek abi?
Nasıl bir tat şefim?
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım diye bilmiyorum.
mayoşu kullan Tuna.
Gülmeniz iyi bir şey mi?
Ha, genelde pek gülmem, o yüzden mi sordun?
Evet.
Belli olmuyor. Oğlum sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değilim.
He?
Keşke olsa mıydım şu an?
Keşke olsaydım demeye gidiyor iş oralara.
Of.
Ya. Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Gitmem gerekiyor.